Faruk, Faruk gel buraya.
Efendim baba.
O ne? Öf, şu saça bak ya.
Ne oldu baba?
Papaz gibi demek isterdim ama bu bildiğim papa olmuş. Oğlum bu saç ne?
Nesi var baba ya? Ne güzel işte.
Nesi güzel oğlum, yüzün görünmüyor. Kurt adam gibi geziniyorsun etrafta.
Sen de kazanacağım, ben de kazanacağım bacı kardeş.
Abartma baba ya.
Ne abartması be? Esnaf seni görünce kemik atıyor sana. Kahvede benimle dalga geçiyorlar. Tarkan kurdun nerede diye. Rezil ettin beni be, rezil.
Takma baba ya.
Hayır lan, bugün bu saçlar kesilecek. Hatta bunun için özel berber getirttim.
İyi tamam. Nasıl bir tıraş istersin küçük adam? Abi çok güzel olsun. Şekilli falan böyle.
Hepsini kes, iyice kısalt saçı. Bir şey kalmasın.
Tamam abi.
Heh, güzel oldu işte. Parlak. Kesinlikle güzel.
Öf baba ya. Uğraşma benimle.
Olur mu öyle? Bak akşam oluyor. Geldi kafanı ışık tutayım. Karanlıkta oturmayalım. <laughs>
Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, videoların devamı için abone olmayı ve yeni içerik fikirleri için yorum kısmında yorumlarınızı
Bizimle paylaşmayı unutmayın.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.